Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Lübnan'daki siyasi gelişmeler ve HTŞ'nin Lübnan köylerine düzenlediği saldırılara dair bir şeyler söylemek istiyorum. ABD ve ortakları İsrail'in Hizbullah'a vurduğu darbelerin ardından Lübnan siyasetine müdahalelerde bulunuyor. Kabaca müdahalelerde bulunuyor demek lazım. Savaşın meyvelerini toplamaya çalışan bir çaba var ve bununla ilgili olarak da bir cephe oluşuyor. Bu cepheye dair işte bazı gözlemlerimizi, bilgilerimizi paylaşmak niyetindeyim. Baskı ve kumpasta Amerikalılar ve Suudiler birlikte çalışıyor. Bu stratejiyi ateşkesi en az 2000 kez ihlal eden İsrail'in saldırganlığı da tamamlıyor. Tabi burada da bitmiyor. Suriye-Lübnan sınırındaki köylere yönelik saldırılar başlatan HTŞ de bu cephenin dördüncü ayağı olarak devreye giriyor. Önce HTŞ'nin Lübnanların köylerine yönelik saldırılarına ilişkin bir takım şeyler paylaşmak niyetindeyim. Heyet Tahrir Şam'dan bahsediyoruz. Yani Colani'nin liderliğindeki yeni Şam yönetiminden ona bağlı güçler Perşembe günü Kuseyr kırsalında bir operasyon başlattı. Kuseyr, Lübnan sınırına yakın Suriye'nin bir bölgesi. Suriye Haber Ajansı Sana'ya göre Suriye Sınır Güvenliği Biriminin yürüttüğü operasyonun hedefinde Haveyk köyü vardı. Köyün Hizbullah tarafından Lübnan ve Suriye arasında kaçakçılık rotası olarak kullanıldığı öne sürüldü. Açıklamada bu bilgiler yer alıyor. Haveyk, Lübnan-Suriye sınırının her iki tarafında da yer alan bölünmüş bir köy ama tamamında Lübnanlar yaşıyor. Haliyle Lübnan köyü olarak biliniyor. Haveyk'teki aşiret güçleri yanıt verdi. Çatışmalar şiddetlendi. HTŞ, Kuseyr kasabasından topçu saldırılarına da başladı. Ve HTŞ ile çatışan aşiretler kim diye merak ederseniz Zayter ve Cafer aşiretleri. Lübnan Ulusal Haber Ajansı'na göre toplar ve ağır makineli tüfeklerle Carmaş kasabası da hedef alındı. Carmaş da diğeri gibi hem Suriye tarafında hem de Lübnan tarafında yer alan bir yer. Kuseyr kırsalından atılan iki roket Hermel bölgesine düştü. Yani Lübnan topraklarına düştü. HTŞ patlayıcı yüklü İHA'ları da devreye soktu. Bunlar olurken Lübnan Cumhurbaşkanı işte Aoun, Joseph Aoun, Ebu Muhammed el-Colani'yi aradı, tebrik etti. Bu vesileyle İkili sınır güvenliğini de ele aldılar. Gerilimi bitirmek, çatışmaları bitirmek vesaire konusunda. Ama çatışmalar kesilmedi. Çatışmaların ilk gününde Lübnanlı aşiret savaşçıları bir HTŞ üyesini öldürüp ikisini de ele geçirdi. HTŞ'de 16 kadın ve çocuğu alıkoydu. İkinci gün bir takas gerçekleştirildi Akrabiye kasabasında. Yani HTŞ'lilere karşılık işte çocuklar ve kadınlar alındı. Çatışmalar bugün de devam etti. 3 günde Lübnan tarafında 6 kişi öldü, 10 kişi yaralandı. Lübnanlı aşiret savaşçıları 3 işte HTŞ'nin gönderdiği 3 İHA'yı düşürmüş, bir tankı imha etmiş, 3 milisi de öldürmüş. Tabii bu arada iki köy değil, yani Hermel bölgesinde aşiretler tabii ki harekete geçtiler. Bir seferberlik hali oluştu sınır hatlarında. Olay büyüdü. Lübnan ordusu ilk aşamada takviye gönderdi fakat olaylara karışmadı, müdahale etmedi. Böyle sanki tarafsız bir güçmüş gibi bekledi. İHA'lardan biri Lübnan ordusu üstüne isabet etti. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Lübnan ordusuna talimat verdi, emir verdi. Sınır bölgelerine konuşlanmalarını ve saldırılara yanıt vermelerini emretti. Evet, sınır kasabaları ve köyleri kaçakçılığın rotaları. Bunda şüphe yok. Bütün sınır köyleri böyle. Daha doğrusu bu yeni de değil. Onlarca yıldır değişmeyen bir şey. Belki yüzlerce yıldır demek lazım ama Lübnan Suriye sınırı tabii 100 yıllık bir mesele değil. O yüzden onlarca yıl demek daha doğru. Ama HTŞ milisleri evlere girip Nasrallah'ın posterini indirip işte bir de ayakları altına alıp poz verince ya da Hizbullah'ın uyuşturucu ve silah kaçakçılığı rotasıyla savaşıyoruz denildiğinde işin rengi değişiyor. Buradan siyasi hedefler devreye giriyor. Yani köylerde sonuçta aşiretler var ve bunların kaçakçılığı bilinen bir şey, yani sır değil. Sanki Suriye'nin içinde Kaptagon üretim tesisleri ve kaçakçılığı hallettiler. Her şeyi yoluna koydular da Lübnan köyleri kaldı ve buralara bir saldırı gerçekleştiriliyor. Ayrıca mesele uyuşturucu rotasıysa tabii ki Lübnan ordusuyla da işbirliği yapmaları, birlikte hareket etmeleri gerekiyor. Diğer türlüsü tek taraflı saldırganlığa girer ve bu da iki ülkeyi karşı karşıya getirir nihayetinde. Fakat bu operasyonda bir taşla üç kuş vurma mantığı güdülüyor. Öyle anlıyoruz. Öyle yorumluyorum en azından ben. Suriye kaynaklı Kaptagon trafiğiyle mücadele görüntüsü birinci dereceden Körfez ülkelerini ilgilendiriyor. Onların desteğini almaya yarayabilir. Böylesi bir mücadele görüntüsü.
Köyleri hatırlatalım, yani oraya varmadan önce köyleri bu şekilde yani hedef alıyorlar ama öncesinde tabii mesela Esad döneminde de Esad'ın Arap Birliği'ne dönmesinde de bu uyuşturucuyla mücadele etme ve bu konuda taahhütler verme işe yaramıştı. Dönelim tekrar bugüne. Köyleri hedef alarak Hizbullah'la savaştıkları izlenimi yaratıyorlar. Tabii bu mesajın alıcıları var. Bir kere İsrail'e yaranmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. İsrail'e iyi geçinme çabası başından beri var. Batı'nın desteğini almayı da umuyorlar. Tabii bölgede Hizbullah'a, İran'a karşı tavır almış olmak belli kapıları açıyor. Bu önemli bir şey. Yani bu oyunu iyi oynadıklarını zannediyorum. Saldırıya uğrayan köylerde aşiretler yanıt veriyor. Sonuç olarak Hizbullah sahnede yok. Lübnan ordusu da dediğim gibi önce bir ilgisiz kaldı. Bu durum güneyde İsrail'den boşalan yerlere yerleşmekle meşgul olmasına bağlanabilir ama tam olarak öyle de değil. Cumhurbaşkanı Avn Şam'la kötü bir başlangıç yapmaktan kaçınıyor. Şam'daki yeni güçlerin arkasında olan güçlerle de. Suriye'nin Lübnan'da iç savaş çıkarma potansiyelini tabii ki göz ardı edemiyorlar. Ayrıca Avn kendisini koltuğa oturtan Suudi-Amerikan eksenine de minnettardır. Bunu da biliyoruz. Bazı şeyleri alttan alma gereği duyuyor diyebiliriz. Hizbullah işin içinde olmadığı halde bu çatışmayı onlara bağlamanın amacı nedir ya da bu çatışmalar neye hizmet eder? Bu tür çatışmalar potansiyel olarak Lübnan'ın kuzeyi ve doğusundaki Sünni militan hücreleri harekete geçirebilir. Amaç bu da olabilir. Sünni militan gruplar önemli bir potansiyel. Biraz geriye gidelim. 2005'ten itibaren Hizbullah'a karşı CIA'nin, Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın Suudilerle birlikte beslediği Selefi Sünni bir damar var. Bu damar öteden beri güçlü ve Suriye sahnesine de çıktılar bunlar. 2013'te Nusra Cephesi, yani HTŞ'nin öncülüğü olan Nusra Cephesi, Lübnan sınırlarına doğru Hristiyan ve Şii köylerini hedef alınca o zaman Hizbullah da Suriye Savaşı'na müdahil olmuştu. Kuseyr'den başlamıştı, Kalam'ın cephesinden devam etmişti. Yani Humus'un batı tarafları oluyor. Hizbullah'ın müdahalesi Suriye'deki cihatçı yayılmanın Lübnan'a geçmesini de önlemişti. O zaman şöyle deniliyordu, Hizbullah'a karşı olanlar bile Hizbullah Suriye'de savaşa dahil olmasaydı ve sınırları bu şekilde güvence altına almasaydı Lübnan El-Kaide'nin, IŞİD'in eline geçmişti. Aynen böyle diyorlardı. Şimdi Hizbullah'ın aldığı darbeleri fırsat bilip 2013'ün intikamını alır gibi bir hal var. Lübnanlı Selefi İslamcı grupların HTŞ'nin desteğiyle harekete geçirilmesi, bu bir senaryo. Böylesi bir senaryo olursa aynı zamanda Lübnan'da bir Sünni-Şii çatışmasının da sahnelenmesine hizmet eder bu durum.
İsrail Ekim ve Kasım boyunca yürüttüğü saldırılar sırasında aslında Lübnan iç savaşını da tetikleyecek taktikler güttü ama başarılı olamadı. Şimdi başka bir yoldan bunu tetikliyorlar ya da bunun için çabalıyorlar. Bunun için bütün kapasitelerini zorluyorlar diyelim. HTŞ, Suriye topraklarındaki işgalci güçler karşısında çok anlayışlı. İsrail Golan'daki işgali 8 Aralık'tan sonra, yani Esad'ın düşüşünden hemen sonra aynı gün Dera, Şam ve Kuneytra kırsalında genişletti. Çok büyük bir alanı işgal etti ve burada kalıcı olmayı da kafasına koymuş durumda. Buna karşılık HTŞ İsrail'i incitecek herhangi bir tepki göstermiyor ya da karşı pozisyon almıyor. Aksine İsrail'e güvenceler vermekle meşgul ama Lübnan'ın Şii bölgelerine cebarut kesiliyor. Yani gücü o tarafa yetiyor. Fakat Hizbullah dediğim gibi devrede değil. Devrede olursa durum değişir. Peki Hizbullah bu çatışmaların neresinde duruyor? Yani ya da buna yani tepkisi nedir? Temkinli olduklarını söyleyebiliriz. Tabii bunun nedenleri var. Birkaç neden sıralayabiliriz. Birincisi, İsrail'e odaklanmış durumda. Güneydeki işgal tam bitmedi. Ateşkes işte 18 Şubat'a kadar uzatıldı fiilen. Hizbullah kabul etmese de Amerikalıların bastırmasıyla ve şimdi oradaki durum son derece hassas ve Hizbullah'a karşı da İsrail'in bitmek bilmeyen saldırıları ve ihlalleri de devam ediyor. O yüzden oraya kilitlenmiş durumda. Lübnan'ın güneyinde yeniden inşa meselesi var. Hayatın normalleşmesi ve yaraların sarılması. Bütün bunlar birinci öncelik. Başka bir yerde herhangi bir çatışma şu anda Hizbullah'ın ilgi alanına girmiyor. Yapmak da istemiyor. İkincisi, buna yanıt verme ve önlem alma sorumluluğu Lübnan ordusu ve hükümetine ait. Böyle görüyorlar. Yani Lübnan ordusu gereğini yapmalı. Sınırları korumak Lübnan ordusunun sorumluluğunda sonuç itibariyle. Üçüncüsü, iç savaş çıkarma komplosunun farkındalar ve buna göre de hareket ediyorlar. Bu çatışmalara paralel olarak İsrail de ateşkesi ihlal ederek Lübnan'da çok sayıda hava saldırısı düzenledi. Bu saldırılarda Baalbek taraflarında 6 kişi öldü. Bu da yeni, yani bugün olan bir mesele. Hizbullah'a ait silah depolarının hedef alındığını söylüyorlar. Hep bunu yapıyorlar ama sivil alanları da vuruyorlar ve siviller de ölüyor. Gelelim siyasi müdahalelere. İşin sahadaki gelişmeleri böyle. Bu müdahalelerin bazıları Lübnan'ı yeniden aslında iç savaşa sürükleyecek kışkırtıcı unsurlar içeriyor. ABD ve Suudi Arabistan müttefik olarak, ortak olarak Lübnan'ı büyük bir iç patlamaya doğru itiyor. Yani yaptıkları müdahalelerle aslında Mesele buraya açılıyor. ABD-Suudi ikilisi Hizbullah'ın zayıfladığını ve siyasi alanda oyundan düştüğünü farz ederek, böyle düşünerek Cumhurbaşkanı Avn'u Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturttular. Yani Joseph Avn'u Lübnanlı tarafları tehdit ederek bunu başardılar. Bunu anlatmıştım daha önce. Yani aslında Hizbullah'a karşı böyle bir hamle yaptılar ama geçmişteki tartışmalarda Hizbullah'ın B planında yer alıyordu Avn. Yani en nihayetinde Avn'u düşman olarak görmüyorlardı ve Avn'un seçilme ihtimalini dışlamıyorlardı. Ama Amerikalılar geldiler, Avn diye dayattılar. Suudiler de Avn olmazsa diye hem Hristiyanları hem Sünnileri tehdit ettiler. Yani işte paranızı keseriz, fonlarınızı keseriz dediler vesaire. Avn'un meclisten onay alması elbette Hizbullah ve Emel'in desteği olmadan mümkün değildi. Bunu da gördüler. Bunun için de pazarlığa girdiler ve Başbakan Mikati'nin koltuğunda kalacağı sözünü de verdiler. Yani Mikati güya Avn Cumhurbaşkanı olduktan sonra da hükümeti yenileyecekti ve koltuğunda kalacaktı. Fakat Avn meclis onayını aldıktan sonra Suudi-Amerikan ikilisi oyuna devam etti. Ne oldu peki? Mikati'nin yerine Nevaf Selam yeni hükümeti kurmakla görevlendirildi. Kendisi yargıç. Yani malum uluslararası mahkemede yargıçtı. Geldi. Hizbullah ve Emel'i denklemden çıkarmak için bakanların partili olmayan profesyonellerden seçileceği belirtildi. Amerikalılar ve Suudiler Hizbullah'ın hükümette doğrudan temsil edilmemesi için bütün baskı mekanizmalarını bu süreçte kullandı. Selam'ın seçtiği bakan adaylarının önce Suudi-Amerikan ikilisinin onayına sunulduğu, özgeçmişlerinin didik didik edildiği söyleniyor. Aslında bunu bilmeyen yok. Herkesin öngördüğü ya da bildiği bir şey. Emel'in lideri Meclis Başkanı Nebih Berri, Hizbullah'la koordinasyon halinde süreci tıkamama yönünde esnek bir politika izledi. Yani bu işin, buradaki başarısızlığın faturasının Şii ikiliye kesileceğini bildikleri için kafadan karşı çıkmadılar. Yani bizi oyun oynadılar, biz de sizin oyununuzu sürdürmenize izin vermeyeceğiz demediler. Hadi buyurun, meydan sizin dediler. Muhtemelen Emel ve Hizbullah varsın oyunlarını oynasınlar. Biz nasıl olsa denklemdeyiz, bizi kimse açığa düşüremez. En nihayetinde ayağımıza gelmek zorundalar dediler. Yani bu mantıkla hareket ettiler. Bu arada Hükümet kurma çalışmalarının tam ortasında Trump'ın Orta Doğu özel elçi yardımcısı Morgan Ortagus ilk Beyrut ziyaretini gerçekleştirdi. Parmağına Davut Yıldızlı yüzük takarak geldi. Baabda Sarayı'nda Avn'la görüşmesinde, Cumhurbaşkanı'yla görüşmesinde tokalaşma şekli ve ışıldayan yüzüğü İsrail adına geldiğini zaten açık ediyordu, anlatıyordu. Her şeyle ortadaydı. Kendileri ABD'de Siyonist lobiye çok yakın bir isim. Gündemiyle, her şeyiyle, fikirleriyle zaten İsrail'in hizmetinde olan birisi. Temasları sırasında İsrail'in saldırılarında binlerce kayıp veren, evleri ve şehirleri yıkılan Lübnanlıları onların acılarına tuz biber ekecek şekilde neredeyse aşağıladı. Lübnan'ın egemenliğini çiğneyen açıklamalar yaptı. Liderlerini aşağılayan açıklamalar yaptı ve de düşmanı yüceltti. Düşman, yani Lübnanların nezdinde düşman, teknik olarak da düşman İsrail. İsrail işgalci ve İsrail'le defalarca savaştılar. Yani bu uluslararası hukuk açısından da Lübnan iç hukuk açısından da durum böyle. Ortagus, Hizbullah'ın Lübnan hükümetinde yer almasına şiddetle karşı olduklarını söyledi. Amerika adına konuştu. Biz Hizbullah üyelerinin hükümette yer almaları dahil Lübnan halkını terörize etmelerini engelleyecek net kırmızı çizgiler belirledik dedi. Bu çizgileri kime belirliyor? Lübnan'daki siyasi aktörlere belirliyorlar, dayatıyorlar. Daha sonra yine dedi ki Hizbullah'ın Lübnan ve dünya genelindeki terör saltanatının sonu geldi, artık bitti dedi. Lübnan'da Hizbullah siyasetin bir parçası, meşru siyasetin bir parçası ve meclisteki 1/3 çoğunluk Şii ikilinin elinde. Yani böylesi bir tablo karşısında bu açıklamaları yaptı geldi. Üstelik Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda. Hizbullah'ı mağlup ettiği için müttefikimiz İsrail'e minnettarız dedi. Bu ifadeyi de kullandı. Şimdi hakikaten ciddi bir aşağılama var burada ve Avn bu aşağılamaya izin verdiği ve tepkisiz kaldığı için de ciddi anlamda eleştiri toplamaya başladı. Yani çiçeği burnunda bir cumhurbaşkanının meşruiyeti bu anlamda ciddi bir şekilde zarar gördü. Amerikalı genç bir temsilci tarafından edilen laflar yüzünden. Hizbullah üyeleri Refik Hariri havaalanında yere Davut Yıldızı çizerek tepki gösterdiler. Hizbullah'ın grup başkanı, meclis grup başkanı Muhammed Raad, Ortagus'un açıklaması Lübnan'ın egemenliğine bariz bir müdahaledir diye çıkıştı.
Ve Cumhurbaşkanı bir açıklama yapma gereği duydu. Ortagus'un sözleri kendi bakış açısını yansıtıyor. Cumhurbaşkanlığı bununla ilgilenmiyor dedi. Son derece yetersiz bir açıklamaydı. Bu da tepkileri daha da artırdı. Ortagus Avn'dan alamadığı yanıtı Meclis Başkanı Nebih Berri'den aldı. Berri, İsrail mutlak bir kötülüktür ve Lübnan topraklarındaki işgal direnişi gerektiriyor dedi. Önemli bir yanıt bence. Bu öfkeli ortamda tabii Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Meclis Başkanı'nın Ortagus'a İsrail'in işgal ettiği topraklardan çekilmeyi tamamlaması yönünde Amerika'nın sorumluluğunu yerine getirmesi yönünde mesajlar verdiği de ajanslara yansıdı. Lübnan, Hizbullah'la savaş adına İsrail'in çıkarlarına göre vesayet altına alınıyor ya da bu çaba sergileniyor. ABD, Lübnan'da sömürgeci olsaydı ya da Lübnan manda yönetimi altında olsaydı bundan daha fazla sırıtmazdı sanırım. Ve nihayetinde bugün kabine açıklandı. Bu kadar müdahaleler oldu ve kabine açıklandı. Ne oldu peki yani? Sonuç ne çıktı? Doğrudan partili olmasalar da bakanlık koltuklarından 5'i Şiilere verildi. Hizbullah ve Emel'le ilişkisi olan 5 kişiden söz ediyoruz. Bunlar kabinede olacak. Bunu şöyle yorumlamak lazım. Hizbullah ve Emel'in Başbakan'a ilettiği, bildirdiği 5 isim kabineye girdi diye okumak lazım. Spesifik olarak da İçişleri ve Maliye, İçişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı Emel Hareketi'ne verildi. Çalışma ve Yerinden Edilenler Bakanlığı, yani iki ayrı bakanlık, Çalışma Bakanlığı ve Yerinden Edilenler Bakanlığı da Hizbullah'a verildi. Maliye Bakanlığı'nda Amerikan vetosu çok güçlüydü. Kesinlikle olmaz diyorlardı. Bu bakanlığın Emel'de olmasının tabii ki önemi büyük. İsrail'in yıktığı yerlerin yeniden inşası söz konusu ve kaynak aktarımı söz konusu olduğunda da bu bakanlığın kimde olduğu birazcık daha o zaman önem kazanmış olacak. Şimdi Hizbullah ve Emel'i hesaba katmayan herhangi bir hükümetin başarı şansı yok. Yani sonuçta kabinede, hükümette, mecliste oylamalar olacak. En nihayetinde yani Şii ikilinin burada blokaj gücü var. Bu blokajı nasıl aşacaklar? O yüzden de ne kadar Amerikan baskısı, Suudi baskısı olursa olsun gelinen noktada tablo ortada. Lübnan'ın bir kesiminde Avn ve Selam şimdiden kayyum ikilisi olarak da anılmaya başladı. Herkes Oynanan oyunun farkında. Lübnan'da siyasi bilinç son derece yüksektir. Yani herkes görüyor olup bitenleri. Lübnan'ı vesayet altına almak için yapmadıkları kalmadı. Nihai olarak bunu söyleyelim. Ama istedikleri tablo tam olarak oluşmadı. Küresel gücünde sınırları var. Evet, bugünlük bu kadar. Sözlerimi burada noktalıyorum. İzleyen, işte dinleyen, yorum yazan, takip eden, paylaşan, mesaj yazan, abone olan ve de katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.